Uzat. Çek. Evet. Aferin sana. Sanki
Kendim sallanayım mı?
öne giderken çeksen, geri giderken uzatsan.
Kendim sallanıyor mu?
Sallan bakalım. Şimdi vücudun öne gelsin. Öne giderken vücudun öne gelsin. Arkaya değil. Şşt, öyle değil kız, öbür türlü. <laughs> Bak öyle değil, öbür türlü. Söylediğimi yapar mısın? Hey! Sen bilmiyorsunuz galiba sallanmayı. Saçların yere değiyor.
Değil mi?
Evet.
O zaman senden kayayım. Baba sen beni izle kayar.
Kaydırak temiz mi? Baktın mı kaydırak kuru mu?
Bura.
O zaman kay bakalım.
Zaten buna dokunmadan ıslak mı kuru mu diye anladım.
Evet.
Dökelim mi suyu?
Dökelim hadi. Nasıl dökeceğiz? Alttan kaldır. Evet. Evet.
Ama hala ıslak.
Evet. Hadi.
Biraz daha su var şu deliklerde.
Kaydıraktan kayabilirsin artık.
Biraz daha su var şu deliklerde.
Dursun orada.
Olsun olsun değil mi?
Olsun olsun.
Evet.
Hay, olsun olsun hadi. Gel bakalım. Ne var havada?
Sinek.
Sinek mi?
Ay kayamam, sinekler var bu kaydırak.
Bir şey olmaz sinekten.
Baba sen kayarsan tamam mı?
Kay.
Karşıla beni tamam.
Kay.
Baba önünde dur.
Gerek yok.
Ondan sonra beni öp tamam mı?
Tamam hadi gel. Gel öpeyim seni. Hmm.